YouTube beğeni hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube beğeni hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır onu anlatacağım.
Baba Yiğit, anlat.
1000 YouTube abone isteyen arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olsun ve kullanıcı adını yoruma yazsın. Ben de onlara YouTube 1000 abone hediye göndereceğim arkadaşlar.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
YouTube beğeni hilesi yapacağınız zaman dikkat etmeniz gereken birkaç bir şey var. Öncelikle paylaştığınız video herkese açık olmalı. Bu arada sadece kendi hesabınızda değil, başka kişilerin de YouTube videosuna beğeni hilesi yapabilirsiniz.
Ne, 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 ne.
Şimdi YouTube beğeni hilesi hangi siteden yapılır onu gösterelim. Yapacaklarımı sırasıyla sizler de adım adım uygulayın. Bu arada bu hile hem tablette hem bilgisayarda ve hem de telefonda yapılabilmektedir. Google'a geldim, medyaliz yazdım arkadaşlar. Medyaliz.com sitesine gittikten sonra aşağıda hileler bölümü var. Buradan da aşağı iniyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi YouTube beğeni hilesi. Kullanıcı adı yazan bölüme videonun linkini, aşağıya da miktarı yazdıktan sonra YouTube beğeni hilesi gönder diyorsunuz. Bu arada YouTube abone sayısı düşük olan arkadaşlar için ana sayfaya dönüyoruz arkadaşlar. YouTube servislerine. Buradan YouTube abone satın al. Gördüğünüz gibi burada paketler mevcut. Ben YouTube 500 abone satın aldım. Sizler de bu sayede YouTube abonelerinizi arttırabilirsiniz.